Kubura mı düştün lan? Kubat, açsana oğlum. Ulan iyice öğrenci yurduna çevirdiniz burayı ha.
on yedinci yüzyıl bunalımlar dönemi, gotik dönem yani. Bilgi ne önemli şey arkadaş.
Allah Allah.
Hop hop.
Hayda. Arkadaş bu çantası ne önemliymiş be kardeşim. İçeri girerken bile onunla gidiyor ya. Senin yüzünden sırayı verdik. Ansiklopedi okuyacak başka yer bilmiyor musun? Yürü.
Nihale kurban olduğum hadi bir kerecik ya.
Ya olmaz Kubat ya, bir gören olacak, biri gelecek.
Kızım vallahi çok zor durumdayım diyorum. Sen bana niye inanmıyorsun ya? Bir tanecik bak bir sürü şeye vuruyorum, dekme atıyorum, kafa atıyorum. Hırsımı başka şeylerden almaya çalışıyorum. Hiçbir şey senin tadını vermiyor ya bana.
Olmaz Kubat'ım, dışarıdayız bak biri bir görür bir şey olur.
Kurban olduğum kim görecek? Bak kimse yok. Hadi bir tanecik. Çok zor durumdayım vallahi. Hadi, hadi.
İyi tamam be, bir tanecik olsun o zaman.
Ay çok heyecanlandım.
Tamam.
Ne yapacağımı şaşırdım şu anda. Kafamı atayım, yumruk mu atayım bilmiyorum.
Neymiş bir kerecik istediğin şey Kubat?
Ay Kubat'ım ben de seni çok seviyorum. <laughs>
Ay Nihale, ne kadar romantik bir kocam var. Aslan hiç böyle şeyler yapmıyor bana.
Ya ya sorma sorma. Odundan yapılma hediyelik eşya gibidir benim Kubat'ım. Aferin, iyi silkele, iyi silkele.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.